Selamlar denizciler. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Başlıkta gördüğünüz gibi bugün gerçekten denizcilikle ilgili ilginç bir konuyu işleyeceğiz. Bugünkü konumuz gemilerde sakallar olur mu olmaz mı? Aslında videonun başlığına bakınca çok komik bir şeymiş gibi görünse de bu gemiler için çok büyük problem teşkil eden bir şey. Daha doğrusu ben bunu halk ağzıyla yazmayı uygun gördüm. Peki bu gemide sakallar nedir durumuna gelecek olursak size birazcık tarihçesinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle bildiğiniz gibi gemiler eski çağlarda, yani daha önceki yıllarda tahtadan yapıldıkları için bu gemilerin altı çok çabuk çürümekte ve tahta kurdu gibi şeyler çok çabuk gemilere etki etmekteydi. Bu yüzden o zamanın insanları bir şeyler düşündüler. Gemilerin altını içerisinde bakır olan boyalarla boyamaya başladılar. Bu boyalar hem tahtanın daha çabuk çürümesini engelliyor hem de tahtanın içerisine girebilecek kurt ve mikroorganizma ve denizde yapışacak midye gibi şeyleri engelliyordu. İçerisinde bakır içerdiğinden dolayı kırmızı renkte olmaktaydı. İşte o günden bugüne günümüze kadar gelen bir adet olan gemilerin su çekimlerini kırmızıya boyama adeti gelmişti. Bu boyaları günümüz teknolojisiyle tabii ki başka renklerde üretebilmek mümkün. Bu gemilerin altını kaplayan mikroorganizmalara, midyelere ve yosunlara biz fouling diyoruz denizcilik dilinde. Yani bu bir aslında engel yaratıyor bizim için. Çünkü geminin manevrasını düşürüyor, hızını düşürüyor ve buna benzer sorunlar yaratarak yakıt sarfiyatlarımızın çok büyük oranda artmasına neden oluyor. Peki bunları gidermenin bir yolu var mı diyeceksiniz. Tabii ki birkaç yolu var aslında. Öncelikle birinci yolu burayı zehirli boyalarla boyamak. Anti-fouling denilen boyalarla mikroorganizmaları ya da yaşayan canlı organizmaları buradan uzaklaştırabilmemiz mümkün. Ancak anti-fouling boyaların da şöyle bir dezavantajı var. Bu sadece gemiler gitmeye başladığında, yani seferdeyken işe yarıyorlar. Ancak demirdeyken ve genelde iskeleye bağlı olduklarında maalesef bu boyalar etkisini çok fazla gösteremiyorlar. Bunun dışında pervane ve dümeni koruyabilmek için katodik koruma sistemleri var. Geminin teknesinin ve pervanesinin kirlenmesi aslında hem manevra kabiliyetimizi kısıtlarken hem de hızımızı düşürüyor demiştim. Bununla ilgili olarak araştırmacılar 2002 senesinde Amerikan donanmasının bir uçak gemisini model alarak bir araştırma yaptılar. Bu geminin altında oluşan organizmalardan dolayı yaklaşık 1,5 knot kadar hızı düşmekte ve 20 knotlık ekonomik seyir süratini koruyabilmesi için yaklaşık %40 oranında daha fazla yakıt tüketmesi gerekiyordu. Bu tabii ki askeri gemiler için biraz da olsa kabul edilebilir bir şey. Öncelikle ticari gemilerin en çok istenilen limanlar arasında en ekonomik şekilde yakıt sarfiyatı az olarak çalışması ve bunun yanında da hızlı olarak gitmesi. Yani siz en optimum süratte geminin az yakmasını istersiniz. Böylece bir yandan da doğaya, ekolojiye karışan zehirli gazlar gemi bacasından daha az çıkmakta ve çevreyi daha az kirletmektedir. Şimdi bununla ilgili olarak size bu tip organizmaların nasıl gemi bünyesinden uzaklaştırılacağını anlatacağımı söylemiştim. Aslında burada size ilginç videoları izletmek istiyorum. İşte ilginç videolarımızdan bir tanesi bu. Şimdi burada görmüş olduğumuz gibi uzman bir sanayi dalgıcı suyun altında özel makinesiyle gemi karinasındaki oluşan tabakayı temizlemekte. Ticari gemiler üzerinde yapılan araştırmada ise 250 bin deadweight tonluk bir tanker gemisi baz alınmış ve bunun üzerindeki araştırmalar yaklaşık %5'lik bir karina kirliliğinin, yani altında yine bu midye ve çeşitli yosunların olduğu bir gemide yaklaşık 24 ton kadar günlük daha fazla yakıt yakıldığını tespit etmişlerdir. Böylece görmüş olduğumuz gibi %5'lik gibi küçük bir orana rağmen yaklaşık %40 daha fazla yakıt yakmakta ve %50'lere varan da manevra kabiliyetini kaybetmektedirler. Sanayi dalgıçları geminin altına girerek pervanenin çalışmadığı zamanlarda özel araçlarıyla bu kirliliği geminin altından temizlemeye çalışırlar.
11, 15, 20 tona varan gemi pervanesini dışarıya çıkararak maalesef temizlemek çok mümkün değil. Bunun için başta bahsetmiş olduğum gibi kuru havuzlara alınması gerekmekte. Ancak bu kuru havuzlar da maliyet olarak armatörlere, yani gemi sahiplerine çok büyük oranda maliyet getirmekte. Bir geminin havuzlanabilmesi ve geminin tersanede bakım onarım görmesi yaklaşık olarak 200-300 bin dolarlardan başlayıp 1, 2 hatta 3 milyon dolarlara kadar çıkabilmekte. İşte bu yüzden gemi sahipleri sanayi dalgıçlarının bu işi yapmasını hem ekonomik olarak hem de geminin daha az tersane uğrağı olması ve bulunduğu yerde kolaylıkla yapılabilmesi için tercih etmektedirler. Bugünkü gemi sakalı dediğimiz şeyin ne olduğunu öğrenmiş oldunuz. Videolarla size göstermeye çalıştım. Bu kısa videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, her zamanki gibi aşağıya yorumlarınızı yazmayı ve bir sonraki videolar için kanala abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.